Hasan Doğan Spor Tesislerinden herkese iyi akşamlar sayın izleyiciler. Bu akşamki karşılaşma Karayolları on beşinci Bölge Müdürlüğü Havaş Lider O S G B takımı ile yapılacak. Güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Her iki takıma da başarılar dileriz. Takım kaptanları şu an hakemin yanında. Yazı tura attılar. Evet, her iki takıma da başarılar diler. Görünmesi güzel hareketler bunlar sahada sayın izleyenler. İlk atak Havaş'tan Ümit uzun vurdu. Kalede Gökhan. Sol tarafa Feyyaz. Mahmut Ziya. Mahmut Ziya arkasına baktı. Tekrar Mahmut Ziya Şeref'e verdi. Şeref uzun bir orta dışarıda. Out. Karayolları defanstan Gökhan Kavaklı uzun bir top oynadı. Havaş defans dikkatli. Ters bir vuruş. Ahmet Mucuk'un önünde kaldı top. Sol taraftan ortasına, ortaya baktı. Ahmet Mucuk ortasını yaptı. Dursun Köz vurdu. De, defansın karşılaması tekrar bize geldi. Şeref Şeref vurdu. Az farkı dışarıda out. Karayolları taç kullanacak. Mahmut Ziya taçı hemen kullandı bekletmeden. Şimdi Şeref. Şeref pasını aktardı. Gökhan Fatih Bozkurt'a verdi. Fatih Bozkurt ortası. Gökhan tekrar indi. Şeref girişini vurdu. Out. Fatih Bozkurt. Şeref. Şeref. Gökhan Kavaklı Şeref'e verdi. Yaptı ortasını. Mahmut Ziya girişini vurdu. Dışarıda sayın izleyenler. Havaş out vuruşuyla oyuna başlayacak. Out vuruşu kullanıldı. Gökhan Kavaklı. Şeref. Şık bir çalımla Ahmet Mıcık'a verdi. Ahmet Mıcık gelişini vurdu. Dışarıda out. Dursun Köz. Gökhan. Gökhan Bağ yaptı ortasını. Gelişine Ahmet Mıcık. Korner. Bir orada temas oldu. Şimdi şu an Fatih Bozkurt korner vuruşu kullanacak. Atışını kullandı. Top sekti. Şimdi Ahmet Mıcık'ta kaldı. Ahmet Mıcık döndü. Tekrar küçük bir çalım daha. Defansta aralandı. Tekrar korner.
Fatih Bozkurt kullandı. Feyyaz. Feyyaz yaptı ortasını. Top Şeref'te. Orta şut karışımı dışarıda avut. Gökhan Kavaklı. Feyyaz'a verdi. Feyyaz ortaya. Şimdi Şeref yaptı ortasını. Ahmet Mucuk vurdu. Az farkı dışarıda. Dursun Köz gidiyor. Dursun Köz. Gökhan Bağ verdi. Gökhan Bağ tekrar geriye. Şeref'e verdi. Şeref. Şeref gelişine vurdu ve gol! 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 Müthiş bir gol sayın izleyenler. Yaklaşık yirmi metreden vurdu Şeref ve golün tekrarını gene izlemiş bulunduk. Karayolları bir sıfır Havaş karşısında öne geçti. Feyyaz. Şeref. Feyyaz. Şeref'e verdi. Şeref. Fatih Bozkurt. Fatih Bozkurt, evet, orada yapılan bir müdahaleye hakem faul dedi. En direkt serbest vuruş kullanacak Karayolları. Hakem düdümle beraber uyarısını yaptı. Topun başında Şeref var. Şeref kullandı atışı. Az farkı dışarıda sayın izleyenler. Fatih Bozkurt. Karayolları tekrar gene etkili geliyor. Fatih Bozkurt. Ahmet Mıcık'a verdi. Ahmet Mıcık. Ahmet Mıcık. Güzel bir pas. Feyyaz. Feyyaz yaptı ortasını. Son anda Havaş defansı kornere çeldi topu. Evet, Havaş atağa başladı. Evet, bir müdahale Gökhan Kavaklı. Tekrar Havaş atağa devam ediyor. Bir şut, kaleci Gökhan'da kaldı top. Gökhan hiç bekletmeden sol taraftan Feyyaz'la beraber oyuna başladı. Mahmut Ziya. Sağ tarafta Gökhan Kavaklı'ya. Dursun Köz'e gönderdi. Dursun Köz. Gökhan Boğa verdi pasını. Gökhan Boğa baktı ortaya. Ahmet Mıcık'ı gördü. Ahmet Mıcık vurdu. Top dışarıda avut. Bu ataktan da yararlanamadı Karayolları. Evet, Havaş adına en direkt serbest vuruş var. Topun başında Ümit. Evet. Karayolları dikkatli. Ümit hakem düdüğünü çaldı. Ümit. Ümit vurdu. Evet, bir anlaşmazlık ve gol. Ve gol ve gol. on numaralı formasıyla Ümit Kavaş'ın beraberlik golünü atıyor Karayollarına. bir bir durum.
Bu kez sevinme sırası Havaş'ta. Karayolları korner kullanıyor. Havaş defanstan seken top Dursun. Dursun Şeref. Şeref bir el değerlendirmesi ama Dursun atak şansını devam ettiriyor. Ahmet Mucuk aldı göğsüne. Gelişine vuruş out. Bu arada hatırlatmam gereken bir şey var. Ee, Gökhan Bağ'ın asisti Ahmet Mucuk'un golüyle iki bir olmuştu. Bu arada Karayolları tekrar bir atak şansı sayın izleyenler. Havaş defansı gayet başarılı yine. Bir çalım bir çalım daha şık hareketler. Evet, Gökhan Kavaklı. Fatih Bozkurt. Tekrar Kavaklı. Gökhan'a gönderdi. Araya Havaş defansı girdi ve orada yapılan bir müdahale var. Hakem faulü veriyor Havaş'a. Evet, bazen sert geçebiliyor böyle. En direkt serbest vuruş. Ümit vurdu. Az farkla dışarı çıkan topu gördünüz. Şimdi bir atak şansı. Fatih vurdu. Out. Tekrar topun başında Ümit var. Ümit kullandı atışı. Dursun Köz kafayla karşıladı. Fatih. Gökhan verkaçını yaptı. Şeref gidiyor. Sağ taraftan Şeref. Önü boş. Şeref vurdu. Defanstan seken top kalecinin elinde kaldı. Kaleci hemen bekletmeden kullandı. Şimdi orada Feyyaz var. Feyyaz tersine geri dönüş. Uzun bir top kullandı. Fatih Bozkurt. Fatih birinci çalımı yaptı. Sağ, sol tarafta Mahmut Ziya'ya göndermek isterken top out oldu. Kaleci out vuruşunu kullanacak. İki takım da mücadele ediyor, ediyor sayın izleyenler. Evet, out vuruşu kullanıldı ve hakem ilk yarıyı bitirdi. Karayolları iki, Havaş bir. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. Dursun Köz. Ortada Şeref. Şeref rakibini geçti. Bir çalım daha. Şeref geriye döndü. Mahmut Ziya şutu out.
Out vuruşunu Havaş kalecisi kullanacak. Out vuruşunu Havaş kalecisi kullandı. Dikkat etmemiz lazım. Evet, Ümit'e gelen top. Ümit vurdu. Az farklı dışarı çıkan top sayın izleyenler. Out. Karayolları için tehlikeli bir ataktı. Gökhan out vuruşu için topun başında. Out vuruşunu kullanıldı. Ahmet Mucuk bir kafa topu. Az farklı dışarıda out. İki takım da etkili atakları oluyor bu ara. Bir out vuruşu daha kullandı Havaş takımı. Gökhan araya girdi. Fatih tekrar Gökhan'la paslaştı. Gökhan ortası Ahmet Mucuk'a doğru. Ahmet Mucuk geriye Şeref. Şeref vurdu. Defanstan dönen top. Ahmet Mucuk tekrar Gökhan'ı gördü. Orada Havaş defans araya girdi. Şeref, Gökhan. Evet, bir türlü topu ayağını tutamadı Gökhan. Yazık oldu bu hata sayın izleyenler. Karayolları out vuruşuyla atağa başlayacak Dursun Köz. Sol tarafa Feyyaz'ı gördüm. Feyyaz. Feyyaz önü boş ilerliyor. Mahmut Ziya'ya verdi. Mahmut Ziya. Sol tarafa tekrar Feyyaz'a. Feyyaz, Gökhan boş. Gökhan'a verdi. Gökhan vurdu ve gol oldu. Durum üç bir. Gökhan üçüncü gol attı Karayolları'nın. Bravo arkadaşlar. İyi paslaşma golü getirdi. Tebrikler Karayolları. üç bir oldu durum. Evet, üç bir. Karayolları Havaş karşısında önde.
Aman Allah'ım, o ne?
Şimdi Fatih Bozkurt. Güzel döndü. Tekrar sol tarafa Feyyaz. Feyyaz geriye. Feyyaz. Gökhan Kavaklı. Fatih Bozkurt'a. Gökhan. Gökhan iyi sıyrıldı. Gökhan. Mahmut Ziya iyi pas. Mahmut Ziya vurdu dışarıya. Out. Evet, iyi bir top oldu. Gol olsaydı çok daha iyi olacaktı. Evet, şimdi Havaş serbest vuruş kullanıyor. Ümit vurdu. Defanstan dönen top korner. Havaş takımı korner atışı kullanacak. <clears throat> Şimdi Fatih Ümit'le paslaştı. Tekrar Fatih. Fatih kaleye baktı. Müthiş bir gol. Güzel bir gol attı Fatih. Kaleci hiç böyle bir top beklemiyordu. Durum üç iki oldu. Karayolları tekrar oyuna başladı. Dursun Köz. Gökhan Kavaklı. Şeref. Şeref. Gelişine vurdu. Kaleciden dön top. Gökhan orada. Gökhan bir müdahale. Kaleci son anda korner. Korner vuruşu kullanacak Karayolları. Golün ardından hemen baskı gelmeye başladı Karayolları'nda. Şeref yaptı ortasını. Ahmet Mucuk vurdu kafayı. Kaleci için rahat bir top. Evet, bu arada Havaş korner vuruşu kullanacak tekrar. Ümit ortasını yaptı. Bir kafa defanstan dön top. İlker vurdu. Son anda Ümit vurdu, dışarı top. Karayolları için tehlikeli bir ataktı. Gökhan Kavaklı orada iyi müdahaleyle savuşturdu. Şimdi Fatih Bozkurt, ondan öncesinde e, bir sarı kart, bir elle oynama var oradan. Şeref kullanacak serbest vuruşu. Evet, iki takım da bu mücadeleden galip çıkmak istiyor. Bakalım kim başarılı olacak? Kim kazanacak? Evet, hakem ceza sahasında olan oyuncuları uyardı. Evet, düdük çaldı, Şeref kullandı. Kaleci son anda kornere çeldi topu. Karayolları korner kullanacak. Gökhan topun başında. Gökhan yaptı ortasını. Ahmet Mucuk gelişine vurdu, dışarıda. Out. Out atışı kullanıldı. Gökhan'a bir pas. Dursun Köz. İlerlemeye çalışıyor. Havaş defans izin vermedi. Taç atışı Karayolları'nın. Karayolları Gökhan Bay'la taç atışı kullandı. Fatih. İyi döndü. Sağ, sol tarafa Şeref. Şeref iyi pas. Fatih kaleci karşı karşıya. Tekrar Şeref'e bir pas düşüncesi. Orada Ahmet Mucuk müdahale etti. Ahmet Mucuk kaleye baktı. Vurdu. Defansın karşılamasıyla kornere çıkan top. Korner vuruşu kullanacak Karayolları. Şeref topun başında.
Ceza sahasında dört tane karayol oyuncusu var. Şeref atışı kullandı. Feyyaz Fatih'e, Fatih Gökhan. Gökhan. İyi döndü Gökhan. Gökhan. Tekrar güzel bir çalım daha. Dursun Köz'e güzel bir orta. Dursun Köz kafa vuruşu out. Gökhan Kavaklı. Şeref. Bir pas düşüncesi olmadı. Evet. Havaş tehlikeli geldi. Kaleci karşı karşıya vurdu. Kaleci kurtardı. İkinci vuruş out. Bravo Gökhan. İyi top çıkardı. Şeref. Şeref. Fatih'le paslaştı. Tekrar Şeref. Geriye Feyyaz'a döndü. Feyyaz önü boş. Top hala Feyyaz'da. Şimdi sol tarafta Fatih'e iyi pas. Şeref. Şeref Gökhan'la paslaştı. Tekrar Şeref. Şeref, Şeref baktı. Vurdu. Kaleci kurtardı. Kale boş. Gökhan vurdu. İnanılmaz. İnanılmaz. O gol kaçmamalıydı sayın izleyenler. Out. Out vuruşunu Havaş takımı kullanacak. Gökhan karşıladı. Orada bulunduğu yerde Şeref var. Şeref bir Gökhan'ı kaçırma düşüncesi, taç Havaş'ın. Havaş ekibi taç atışını kullandı. Kalecilerine kadar döndü. Kaleci uzun gönderdi. Mahmut Ziya'dan güzel bir kafa. Havaş atağı sürüyor. Sol tarafa Ümit'e verdi. Ümit. Karşında Gökhan Kavaklı var. İlker Hotanoğlu. Evet, şimdi defansımız ilerlemeye başladı. Fatih sağ tarafa. Şeref ortasını yaptı. Ahmet Mıcık kontrol etti ama orada Havaş defansının baskısı var. Topu kaptırdı. Şimdi Havaş tekrar atağa çıkmaya hazırlanıyor. Evet, defansımız son anda araya girdi. Gökhan Kavaklı orada. İlker Hotanoğlu. İlker. Hala İlker'de top. İlker ortasını yaptı. Ayağından kaçırdı Ümit. Düzeltiyorum. Fatih ayağından kaçırdı. Out, out oldu top, evet. Out vuruşu hemen kullanıldı. Şeref. Fatih. Gökhan'a gönderdi. Gökhan. Gökhan. Ahmet Mıcık'ı gördü. İyi bir orta. Ahmet Mıcık vurdu kafayı ve gol oldu. Ahmet Mıcık takımının dördüncü ve kendinin ikinci golünü attı bu maçta. Durum dört iki. Mahmut Ziya vurdu. Fatih. Ahmet Mıcık'a geldi. Ahmet Mıcık. Sağ tarafa Gökhan. Gökhan şık bir çalım. Fatih Bozkurt'a verdi. Fatih Bozkurt kaleci karşı karşıya ayağından fazla açtı. Bir müdahale daha. Fatih Bozkurt'un kafasından çıkan top out. Şimdi Gökhan. Sağ tarafa Dursun Köze.
Dursun Köz. Gökhan Bağ. İyi döndü. Gökhan Bağ. Ahmet Mıcık. Ahmet Mıcık. Topuk pası. Şimdi Şeref. Fatih Bozkurt. Fatih Bozkurt vurdu. Son anda defans çizgiden çıkar topu. Korner kullanacak Karayolları. Evet, Karayolları çok baskılı bir şekilde Havaş defansını çok bunattı. Şeref kullandı korner atışını. Feyyaz'a tekrar Şeref. Şeref yaptı ortasını. Kaleci tokatladı. Atağa savuşturdular. Evet. Bu arada Karayolları'nda bir oyuncu değişikliği. elli üç numaralı formasıyla Mahmut Ziya çıkıyor. Yerine yedi numaralı formasıyla Hasan Çalışkan giriyor. Bir endirekt serbest vuruş. Topun başında Ahmet Mıcık var. Hemen solunda Fatih Bozkurt. Ahmet Mıcık verdi pasını. Fatih gelişine vuruş. Kaleci kurtardı. Kaleciden dönen top taca çıktı. Taç atışını Karayolları kullanacak. Bu arada hemen atışı kullandı. Gökhan ortaya. Ahmet Mıcık vurdu. Dışarı çıkan topu avut. Avut vuruşunu kullandı Havaş kalecisi. Evet, tehlikeli gelebilirler yine Fatih. Gökhan orada. Gökhan Kavaklı'ya verdi. Sol tarafa Feyyaz. Feyyaz ilerliyor. Feyyaz. Feyyaz kaleyi gördü. Havaş defansının müdahalesiyle kornere giden top. Fatih Bozkurt gidiyor korneri kullanmaya. Ceza sahasının içinde dört tane futbolcu var Karayolları'nın. Fatih kullandı. Yaptı ortasını. Dursun Köz vurdu dışarıda. Avut. Ahmet Mıcık. Şeref. Şeref yaptı ortasını. Hasan. Hasan son anda kaleci. Kaleci kullandı atışını. Gökhan. Gökhan şık bir çalım. Gökhan kaleye baktı. Gökhan sert vurdu. Dışarıda. Şimdi Ümit. Havaş takımı geliyor. Ümit şık bir çalım. Fatih. Şeref. Ve bu arada hakem ikinci yarıyı da bitiriyor. Karayolları dört, Havaş lider O S G B iki. Bir üst tura çıkan takım Karayolları olmuş oluyor.